Geçen yıldan beri devam eden stratejimiz. Yani Elliott dalgalarına göre 3. dalga yükselişi uzun zamandır biz böyle böyle çığlıklar atıyoruz. Bağıra bağıra 3. dalga yükselişi başladı. Hatta başlamak üzere, ivmelenmek üzere. İşte şimdi arkadaşlar son birkaç haftadır endekste zirveler oldu 8400'lerde, sonra tekrar 7600'lere kadar indi, 7500'lere geldi. İşte burada biraz düzeltmeler oldu. İşte biz bu düzeltmeleri aslında çok sağlıklı buluyoruz. Yani 3. dalga yükselişinin ivmelenmesi için inanılmaz bir ortam hazırlıyor. Bu ortam hazırlama işlemi içerisinde de işte biz burada teknik analizde işte hani ne bileyim bir hisseyi beğeniyoruz ya, işte o beğendiğimiz hissenin doğru zamanda bizim küçük yatırımcının portföylerine girmesini sağlıyoruz arkadaşlar.